O farklı renklerin bir araya gelip bu ülkenin gerçekten de sahip çıkılması noktasında göstermiş oldukları o dirayet, o duruş bizim için değerliydi.
Tabii.
Ben de kendim de 28 Temmuz doğumlu biri olarak yani o anlamda da adım da zaten Bülent Ecevit'ten gelmedir.
He, maşallah. Tabii.
O anlamda da Sayın rahmetli Erbakan Hoca'nın da bu anlamda şehrimizde yaşaması bizim açımızdan değerliydi.
Evet, evet. Tabii, tabii.
O anlamda da sağ olsun arkadaşlarımıza, meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber bu caddenin ismini de verdik artık.
Çok teşekkür ederiz. Tabii.
İnşallah bundan sonra en azından siyaset yapanların bu anlamda hem bu topluma hem bu memlekete gerçekten faydalı insan olmalarını, o anlamda yetimin hakkına, garibin hakkına el uzatmadıkları, Beytelmal'a el uzatmadıkları bir dünya olsun istiyoruz.
İnşallah, inşallah tabii. Tabii.
O anlamda da bizim açımızdan da değerli.
Amin, amin. İnşallah, tabii.
İnşallah hepimize hayırlı olsun.
İnşallah, amin, inşallah Allah hayırlı yapsın. Evet.
Sayın Genel Başkan, buyurun efendim.
Evet, tabii değerli belediye başkanımıza ve emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Burada Denizli'mizin çok önemli bir bulvarında merhum Erbakan hocamızın isminin yaşatılması bizleri de son derece bahtiyar etti. Burada Sayın Belediye Başkanımızın da ifade ettiği gibi Türkiye'nin maddi kalkınmasına, manevi kalkınmasına, şahsiyetli dış politikasına gerçekten de çok büyük katkı sağlamış bir lider, siyasetçi yönüyle, devlet adamı yönüyle, insani özellikleriyle, örnek bir Müslüman oluşuyla gerçekten de hafızalara kazınmış örnek bir lider, örnek bir devlet adamı, örnek bir siyasetçi. O nedenle yeni nesillere de bu ismin aktarılması, bu ismin burada yaşatılması son derece önemli. Bizleri de gerçekten de kendilerinin bu jesti, bu hareketi son derece bahtiyar etti. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ve bu vesileyle tüm Denizli halkını da hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Değerli belediye başkanımıza da bir kez daha teşekkürler ediyorum.